TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulan çok zaman dilimli e, e, High Low indikatörü. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indikatör dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. Sadece indikatörü çalıştırmadan önce indikatörün içindeki input bölümünden bazı değişiklikler yapıyorum ki daha iyi açıklayabileyim ve çizgiler belirginleşsin. Burada çizgilerin rengini değiştiriyorum ve Rewrite modunu devre dışı bırakıyorum. İndikatör çalıştırıldığında grafikteki fiyat üzerinde üç zaman diliminin zirve ve diplerini çizmeye başlar. Multi Time Frame indikatörü, günlük, haftalık ve aylık zirve ve dipleri çizerek yatırımcılara mevcut zaman diliminde fiyatın en yüksek ve en düşük hareketlerini multi time frame şeklinde tanımlama imkanı sunar. Burada bugünün zirve ve diplerini, önceki günün zirve ve diplerini, bu haftanın zirve ve diplerini, önceki haftanın fiyat hareketinin zirve ve diplerini, bu ayın ve nihayetinde geçen ayın zirve ve diplerini görebiliriz. Ayarlar bölümünde, giriş kısmında günlük çizgilerin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebileceğimiz veya devre dışı bırakabileceğimiz seçenekler bulunur. Çizgilerin rengini istediğimiz renge E F değiştirebiliriz ve bugünün çizgisinin rengini kendi istediğimiz renkte seçebiliriz. Çizgi türünü bizim için sunulan beş seçenekten seçebiliriz. Düz, kesik, noktalı, kesik, noktalı ve çift, kesik noktalı. Sonraki bölümde çizgilerin boyutunu belirleyebiliriz. Eğer boyutu şah birden daha yüksek bir seviyeye değiştirirsek, Ve stil türünü düz dışında bir seçenek olarak seçmişsek, otomatik olarak düz moda geçer ve düz olarak gösterir. Sonraki bölümde uzatma durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Sonraki bölümde önceki günün rengini belirleyebiliriz. Stil türünü seçin, çizgi boyutlarını ve son olarak önceki günün çizgilerini uzatmayı etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Diğer farklı durumlar haftalık ve aylık gibi aynı şekildedir. Sadece aylık bölümde otomatik olarak bölümü etkinleştirebileceğiniz veya devre dışı bırakabileceğiniz özel bir mod bulunur. Veya mevcut durumu, mevcut zaman dilimini ve bir dakikadan aylığa kadar olan zaman dilimlerini seçerek istediğiniz zaman dilimine değiştirebilirsiniz. Böylece sizin için gösterilir. Rengini ayarlayabilirsiniz. Özel modu, çizgi türünü, çizgi boyutunu ve yeniden yazmayı burada etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Renk, stil, boyut ve önceki özel modun yeniden yazılması ile birlikte. Burada yeniden yazma modunu etkinleştiriyorum. Bu bölümde çizgilerin bizim için uzatıldığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu göstergenin eğitim temelini de tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarım.